Evet, evet arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte diğer bölümde böyle bırakmıştık adamızı. Bu bölümde inşallah ölmeyeceğiz. Ölemeyiz çünkü etim de yok şu anda. Ölüyordum az daha. Evet, buraya biliyorsunuz ki tuzak kurmuştuk. O tuzakta balık tutmaya çalışacağız şimdi de. İnşallah saldırmazlar. Hatırlasın, diğer bölümde hatırlayanlar vardır illaki. Şurada iki tane parlak şey görmüştük. Bir tanesine gitmiştik. Boştu o da. Bir şey yoktu. Ölüyoruz diye çıkmıştık. Şu yunuslardan öldürmem lazım. Acil. Balıkları. Abi öldüremiyoruz. Altta adamlar var. Bir tanesi görse gelse sıksa öldüm ben. Öleceğim abi, öleceğim abi. Abi öldüm ya. Allah belasını versin bunun. Nerede doğduğum yere bakar mısın? Bir doğduğum yere bak. Arkadaşlar orada bir şey var. Bir şey gördüm. Adaya gidiyorum. Ölmüş biliyorsunuz ki. Çok yemeğim yoktu bu sefer, yemeğim var Allah'tan. Allah'tan ki yemeğim var. Şu an doy aç değilim. Sabah olmasını bekleyeceğim. Evet, eşyalarım orada. Görmüştüm hatırlıyorsunuz ki. Kayık yapmayı düşünüyorum. Yapmayacağım kayık ya da. Aa, ölü balık varmış. Ya demirlerimizi alalım.
Evet arkadaşlar, sabah oluyor. Dikkat. Abi niye vurulmuyor? Sabah oldu bu arada. Ölüyorum. Tüccar şurada hala gitmemiş. Arkadaşlar biliyorsunuz ki bir yerde burada altın vardı. Yani şurada, tamam. Onu alacağım birazdan. Demir yapmıştım ya. Demirden taş, demirden bir tane şey alacağım. Almayacağım, ay yapacağım. Kazma yapacağım. Onunla alacağım. Hemen şuraya balıklarımızı atalım. Şu kumları da boşuna koymuştuk. Şöyle iki tane bundan. Şunları da böyle bırakalım. Hemen biz burada kazmamızı yapalım. Da kazma yapsam bir tane kazma yapabiliyorum. Şu anda dur. Çok az şundan al. Gel şuraya. Bir dakika. Bir tane demirim eksik. Hayır abi ya. Ender sandım. Abi burada bir yerde zombi vardı, demir altın kasklı. Evet, şimdi şöyle yapacağız. Demirimizi aldık. Yallah ya bismillah deyip dalacağım direkt.
Bir, iki, üç. Kararıyor. Abi ya kapı yapmaya çalışacağım. Al işte. Kalbim kalmıştı. Bir kalbim kalmıştı. Allah'tan acıkmadım. Zor durumda da değilim. O altınları almam lazım. Evet, almam lazım. Biterim. Biterim. Şurayı genişleteceğim. Balık tuzağımı iyice. Şu etrafı genişleteceğim. İşte. Ne? Evet arkadaşlar. Batıyorum hep. Öf, gene. O altınları bırakmayacağım orada. Alacağım. Şuradan da hep buraya geliyorum. Buraya bir tane. Abi düşme ya. İnat ettim. Gene düşeceğiz. Gene gene gene. Nasıl yapacağız ya? <laughs> Geldik sonunda yemeğimizi alalım. Altı tane lazım. Tamam, bu balığımızı da pişirdik. Kemiğimiz var. İki tane balık. Evet, şöyle yapalım. Yiyelim bunu. Hı. Kapı yapacağım. Şurada hemen kapı yapalım.
Abi yalnız bizim acil yatağa ihtiyacımız var. Acil. O kadar acil ki anlatamam. Daldım. Hakkımızda hayırlısı. De burası değil. Çık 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 çık. Yanlış yere aldık. Evet. Çık odadan. Çık odadan. Çık odadan. Tamam, çık. Öldüreceğim ya. Evet. Bir sonraki bölümde görüşürüz arkadaşlar. Görüşürüz. Görüşürüz.